Bildiğiniz üzere 31 Ağustos'ta Türkiye'de okullar kapılarını öğrencilere açıyor. Birçok yeni düzenleme açıklandı Bilimsel Kurul tarafından ve bunların hepsini işin erbabı eğitim danışmanı Abdulkadir Özbek'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Abdulkadir Bey, öncelikle küresel, olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Bu pandemi rüzgarından eğitim sektörü oldukça etkilendi. Bundan 3,5 ay geriye gidecek olursak eğitim sektörü pandemiyi nasıl karşıladı?
Şöyle bence Türkiye bu noktada en avantajlı ülkelerden bir tanesiydi. Özellikle ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığı bu pandemiden birkaç ay önce Eğitim Bilişim Ağı denilen sistemi duyurmuştu. Online eğitimle ilgili ciddi bir altyapı hazırlanmıştı ve bu noktada belki Türkiye dünya ülkeleri arasında uzaktan eğitime geçiş başarısıyla örnek bir ülke oldu. Hakeza özel sektörde de yine bu uzaktan eğitim çalışmaları çok hızlı bir şekilde tamamlandı ve ya bir hafta verilen arada birçok özel öğretim kurumu kendileri bu uzaktan eğitim sistemleriyle ilgili araştırmalarını tamamlayıp bir hafta sonrasında eğitime uzaktan devam etme şansına sahip oldular. Bence ülkemiz bu tarz değişimlere çok hızlı ayak uyduruyor. Teknoloji kullanımı ülkemizde siz de yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Gençlerde olsun, yetişkinlerde olsun çok iyi seviyede. Dolayısıyla böyle bu tarz değişimlerde hızlı ayak uyduran ülkelerden bir tanesi oluyoruz. Eğitim sektörü, özel okullar özellikle bu süreçte bence bayağı bir çaba sarf ettiler. Öğretmenlerimiz çok fedakarlık yaptılar. Bir kısmı sosyal medyaya da yansıdı. Ellerindeki imkanları en iyi şekilde kullanmaya çalıştılar ve öğrencilerin eğitim süreçlerini evde de devam ettirmesine katkı sağladılar. Ben sağlık çalışanlarından sonra en fedakar kesimin özellikle öğretmenler olduğunu düşünüyorum. Aileler de burada çok gerçekten iyi işbirliği yaptılar. Çocukların eğitim süreçlerini evde devam ettirmek adına okullarla işbirliği yaptılar, öğretmenlere destek oldular. Ve bence böyle küresel bir salgında en az hasarla, tabii ki yüz yüze eğitimin yerini hiçbir şey tutmaz. Öğretmenin duygusal dokunuşları çocuklar için çok önemlidir ama en azından böyle dünyanın karşı karşıya kaldığı ilk kez bu durumda olabildiğince bence ülkemiz bu noktada da sağlık alanında olduğu gibi başarılı bir performans sergiledi diye düşünüyorum.
Evet, bir de Sağlık Bakanlığı Bilimsel Danışma Kurulunca covid-19 Salgın Yönetim ve Çalışma Rehberi yayımlandı. Bu rehberde 31 Ağustos 2020 tarihinde açılacak olan okullarla alakalı yeni düzenlemelere yer verildi. Sizlere önerilerinizi soracağım. Fakat bu kural ve düzenlemelerin üzerinden geçme imkanımız olur mu?
Tabii. Şimdi özellikle bu pandemi süreciyle ilgili birkaç noktada toplandığını görüyorsunuz bu kuralların. Bunlardan bir tanesi sosyal mesafe. Sosyal mesafeyi sağlamak adına bazı talimatlar var orada. O öğrencilerin işte okul metrekaresinin işte 4 metrekareye bir öğrenci düşecek şekilde kabulü, öğrenci kabulünü buna bakarak yapmaları ki aslına bakarsanız zaten özel okullarda ruhsat verilirken bu metrekarelere yakın bir anlayışla ruhsat veriliyordu. İşte 10.000 metrekareye kapalı alana sahip bir okulun genelde işte 10 metrekareye bir öğrenci, çok daha küçük okullarda bile minimum 5 metrekareye bir öğrenci zaten düşecek şekilde ruhsatlandırdığını görüyorduk ağırlıklı olarak. Dolayısıyla o kriterlerden bir tanesi zaten özel okullarda fazlasıyla sağlanıyor. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı, daha doğrusu bu Bilimsel Danışma Kurulu ve Bilim Kurulu öğrencilerin arasında birer metre mesafe konulmasını istedi. Her bir öğrencinin arasında 1 metre mesafe olsun sınıfta ki o sosyal mesafe sınıf ortamında da korunsun. Bu noktada da özel okulların çok büyük avantajı var. Devlet de bu sosyal mesafe kuralına uyabilmek adına şu an çok ciddi bir çaba sarf ediyor. İşte bazı sınıflarda öğrenci sayısı çok yüksekti devletin bazı kesimlerinde. İşte bir sınıfta 30 kişi, 40 kişi, belki 50 kişi olabiliyordu. Çok da az da olsa. O noktalarda da özellikle ikili eğitime geçerek, belki düşük de bir ihtimal olsa belki üçlü eğitime geçerek ya da bazı derslerin uzaktan, bazı derslerin yakından verilmesiyle sınıf mevcutları azaltılarak bu kurala da birçok okulun uyabileceği ortaya çıktı.
Evet.
Bir diğer şey maske kullanımı. Muhakkak maskeyi kullanarak o işte sosyal mesafenin desteklenmesi isteniyor. Ayrıca hijyen kuralları var işin içerisinde. Hijyen noktasında da el dezenfektanlarının birçok yerde ulaşılabilir olması, okulların akşamları işte bu temiz bir şekilde yıkanması, deterjanlarla eğitim öğretime başlamadan önce okulun tamamının yıkanması isteniyor ki hijyen noktasında ben okul müdürlerimizin, eğitim yöneticilerimizin çok hassasiyet gösterdiğini görüyorum. Özellikle pandemi yaklaşırken de birçok okul hemen işte belediyeler bazen destek oldu devlet okullarına temizlikle alakalı, hijyenle alakalı. Birçok okul gitti iyonizer teknolojileri, gümüş iyon teknolojileriyle okullarını dezenfekte ettiler. Sonuçta sağlık söz konusu ve insanların en değerli varlıklarını emanet alıyor okullar. Hiçbir şekilde bu hijyen noktasında taviz vermiyorlar. Yeni dönemde de okullar açıldığında da bu üst seviyede korunacaktır. Genel kurallar baktığınız zaman sosyal mesafe ve hijyen ağırlıklı gidiyor ki zaten okul dışındaki mekanlarda da tavsiyeler aynı şekilde restoranlarda olsun, toplu ulaşım araçlarında olsun bunlara çok dikkat edilmesi tavsiye ediliyor. Bunlar uygulanamayacak şeyler değil. Rahat rahat okullardaki eğitim yöneticileri uygulayabilirler bunları.
Bir de şöyle bir olay var. Çocuklar öğretmenlerini çok dinleme eğilimindedirler. Bizler yetişkinler olarak belki uyum sağlamada biraz daha çocuklara göre zorlanabiliriz ama çocuklar okullarda ben inanıyorum ki yetişkinlere nazaran çok daha iyi bir performans sergileyecekler bu kurallara uyma noktasında. Veliler bu noktada çocuklarına örnek olsunlar. Bu süreç 2 ay var daha okulların yaklaşık açılmasına neredeyse. Bu süreçte olabildiğince çocuklarını bilinçlendirme noktasında davranışlarıyla örnek olsunlar. Çocuklara maske takın diyen bir anne baba kendisi işte dışarıya çıktığında maske takmıyorsa, el hijyenine dikkat etmiyorsa çocuğa bunu söylemesinin bir anlamı olmuyor. Örnek olamadığı zaman çocuk o davranışı sergilemiyor. Eğer aileler örnek olursa, eğitimciler bu noktada çocuklara güzel bir şekilde pedagojik açıdan doğru yaklaşırsa, kaygıyı ve korkuyu bir kenara bırakarak bu pandemiyle geçene kadar yaşamayı öğrenebilirsek çocuklarımız için çok faydalı bir iş yapmış oluruz. Okulların açılması bence hem psikolojik açıdan, hem sosyolojik açıdan, hem ekonomi açısından çok önemli bir yerde duruyor. Kapatmanın ben çözüm olmadığını düşünüyorum. Bununla yaşamayı öğreneceğiz. Bu işi el birliğiyle atlatacağız ve bununla ilgili de bilinçlendirme çalışmaları belki artık da bu noktada çalışmalar yapılacak bence velilere yönelik de öğrencilere yönelik de ve inşallah okullar açıldığında bu süreç başarıyla devam edecek diye düşünüyorum.
Evet. Evet, Abdülkadir Bey, birçok konudan bahsettiniz. Aslında psikolojik ve ekonomik taraflarından bahsedeceğiz programımızın devamında. Ama özellikle cımbızla seçerek ikili eğitim ve üçlü eğitim kavramlarını size yöneltmek istiyorum. Bunları birazcık açar mısınız? İkili eğitim nedir? Üçlü eğitim nedir?
Şöyle, şimdi bazı bölgelerde okullara giden öğrenci sayısı çok yüksek oluyor. Bazı mahallelerde, bazı ilçelerde öğrenci sayısına karşılık devletin oraya yapmış olduğu okul sayısı az olabiliyor. Son yıllarda çok fazla derslik yapıldı ama yine de yeterli olmayabiliyor. Çünkü Türkiye'nin nüfusu genç bir nüfus, dinamik bir nüfus, hala artıyoruz ve o noktada okulun kapasitesi mahalledeki öğrenciyi tam anlamıyla işte 25-30 kişilik sınıflarda barındırmaya yetmeyebiliyor. Öyle durumlarda Milli Eğitim Bakanlığı şöyle bir karar alabiliyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü hepsi beraber istişare ederek diyorlar ki sabahçı öğlenci yapalım. Öğrencilerin bir kısmı sabah gelsin, öğlene kadar bulunsun, bir kısmı öğlenden akşama kadar bulunsun. Buna da ikili eğitim deniyor. Üçlü eğitim ise Bu günün 3'e bölünmesi anlamına geliyor. Eğer ikili eğitime rağmen sınıf mevcutları sosyal mesafeyi arada 1 metre olacak şekilde sağlayamazsa, sınıf mevcutları işte 45-50 metrekare ya da işte 40 metrekarelik bir sınıfta 20'nin üzerinde kalırsa, yaklaşık olarak bir sınıfta 20 öğrenci, 24 öğrenci olduğu zaman bu sosyal mesafe 1 metre olarak korunabiliyor. Ama bir sınıfta 50 kişi varsa o zaman Milli Eğitim şunu yapıyor. Diyor ki bu okul ikili eğitime geçsin. Öğrencilerin yarısı sabah gelsin, yarısı öğleden sonra gelsin. Buna rağmen sınıf mevcudu yine yetmezse, ki ben bunun çok ama çok az okulda olabileceğini düşünüyorum. O zaman da üçlü eğitime çok düşük bir ihtimalle bazı yerlerde, çok istisnai yerlerde geçilebilir. Bir diğer alternatif de şu olabilir. Derslerin bir kısmının uzaktan verilmesi ve bir kısmının okulda verilmesi. Bu sayede de öğrenci yoğunluğu azaltılabilir okullarda. Yani o sosyal mesafe kuralını sağlayabilmek adına birçok farklı alternatif var. Ben onun en optimum çözümlerini Milli Eğitim yetkililerinin rahatlıkla alabileceğine inanıyorum.
Bu ikili eğitim ve üçlü eğitim özel okullar için geçerli anladığım kadarıyla, değil mi?
Yok, hayır, devlet okulları için. Özel okulların neredeyse tamamına yakını zaten bu sosyal mesafe kurallarını sağlayabilecek özellikle. Yani bugün devlet okullarında yaklaşık 30 kişilik, 40 kişilik sınıflar var. Özel okulların çoğunda maksimum zaten sınıf kapasiteleri 24 civarında. 24 öğrencinin üzerinde zaten öğrenci varsa veli o okulu tercih etmeyeceği için, özel bir eğitim alacağı duygusuna sahip olmayacağı için tercih etmiyor. Bunu bilen özel okul kurucuları da sınıf mevcutlarını çok zaten yüksek tutmuyorlardı. Özel okulların büyük bir kısmı bence tam gün eğitime devam edecektir. Çok istisnai belki sınıf metrekareleri uymayanlar olursa belki o okullarda bu ikili eğitim tercih olur ama onun çok olacağını zannetmiyorum ben özel okullarda.
Evet, daha az öğrenciyle yüz yüze eğitim ve öğretim faaliyetlerinin yürütüleceğini söylediniz. Peki bunun için yeni okul ve derslik ihtiyacı olacak mı sizce veya daha fazla öğretmene ihtiyaç duyulabilir mi eğitim sektöründe? Yeni düzenlemeler mi geliyor?
Tabii eğer şöyle, eğer vakit olsaydı böyle okul yapacak kadar, şu anda bu karar alındı, bir iki ay sonrasını konuşuyoruz. Bir okulun inşaatı nereden baksanız 6-7 ay sürüyor. Şu anda belki yani bu okul yapmak zaten bir ihtiyaç vardı. Türkiye'de bir derslik açığı söz konusu ama bu derslik açığı baya baya ölçüde giderilmiş vaziyette. Yeni işte ikili eğitim, üçlü eğitim tabii ki doğal olarak öğretmenin ihtiyacını artıracaktır ama şu anda büyük oranda, yani geneline baktığınız zaman Türkiye'nin Dersliklerdeki öğrenci ortalamalarının çok yüksek olmadığını, eskiden, yani bundan belki 10 yıl önce, 15 yıl önce, çok daha eskiden sınıflarda belki 50 kişi, 60 kişi, 70 kişi okuyanlar vardır ama zaten son yıllarda yapılan dersliklerle sınıf mevcutları birçok yerde yaklaşık 30'lu rakamlara kadar düşmüştü. O yüzden ben çok fazla okul ihtiyacının olacağını düşünmüyorum. Bu noktada veliler de imkanı olanların da özel okulları tercih ettiğini görüyoruz. Çünkü bazı mahallelerdeki bu yoğunluğun farkında olan veliler imkanları varsa zaten ilk tercihleri özel okul oluyor. Hem hijyen açısından hem sınıf mevcutlarının daha az olması açısından hem de biraz daha özel bir eğitim, işte uzaktan eğitim süreçlerini özellikle başarılı yönettiyse özel okul, oralara zaten bir kayış söz konusu.
Evet.
O kayıştan sonra kalan insanlara da, öğrencilere de devletin şu anki kapasitesinin ben büyük oranda yetebileceğini düşünüyorum. Zaten bu geçici bir şey. İnşallah bu yıllar boyunca sürecek bir süreç olmayacaktır diye ümit ediyoruz hepimiz. Ve İnşallah aşının bulunmasıyla bu süreç çok hızlı kesilir ama ola ki devam etti. Şu anki Türkiye'deki öğretmenler ve dersliklerle büyük oranda bu iş başarıyla yürütülecektir.
Evet. Bir de gidişatta bir belirsizlik söz konusu. Velilerde bir kaygı var. Özellikle özel okulu tercih edecek çocukları için velilerde kayıt erteleme konuşuluyor.
Evet.
Bununla ilgili değerlendirmeleriniz neler?
Şöyle, şimdi özellikle anaokullarına karşı bir erteleme söz konusu. Çünkü orada zorunlu olmayan sınıflar var. Veli de diyor ki zaten burada benim zorunlu bir eğitim yok. O noktada ben bekleyeyim, son dakikayı göreyim diyor. Bunu ilkokul, ortaokul, liseye taşıyan velilerin de olduğunu görüyorum ben. Burada şöyle bir durum söz konusu. Çocuklarımız eğitimlerine bence bir şekilde devam edecekler. Uzaktan ya da yakından. O yüzden zaten bu eğitim devam edilecekse bu öteleme davranışının okullarda oluşturacağı zararı düşünelim. Eğitim kalitesindeki düşüşe sebep olacağını göz önünde bulunduralım ve bu kararları ben daha hızlı verelim mesajını iletmek istiyorum. Çünkü bakın, bir okulun, özellikle özel okulun öğrencisine iyi hizmet verebilmesi için öğretmen istihdamını tamamlaması lazım. Ders materyalleri kullanıyoruz hepimiz. Bu ders materyallerinin siparişleri, bunların gelme süreleri var. Yani 31 Ağustos'ta okul açılacak, ben 30 Ağustos'a kadar bekleyeyim dediği anda 31 Ağustos'ta ders materyalleri orada olmayacak. Bir günde, bir haftada, iki haftada bu ders materyallerinin temininde çok zorluk yaşanır. O yüzden veliler bu kararlarını ne kadar erken alırlarsa ve bunu okullarıyla paylaşırlar, kayıtlarını yaptırırlarsa okul o kadar iyi planlama yapar, okul o kadar iyi hazırlık yapar ve öğrencisine, velisine o kadar nitelikli hizmet sunar. Eğer okullarının uzaktan Ki tecrübelerinden, performanslarından memnunlarsa o velilerin o noktada kayıtlarını daha erken yaptırmalarını tavsiye ederim. Zaten memnun değillerse böyle bir durum söz konusu olduğunda, pandemi nedeniyle uzaktan eğitimle ilgili karar alınması söz konusu olduğunda o okulun kötü bir performans sergileyeceğini düşünüyorlarsa geçmiş tecrübelerine bakarak o noktada zaten o okulu tercih etmeyebilirler. Velilerin ben özel okul seçimlerinde, tercihlerinde özellikle uzaktan eğitim performanslarını araştırmalarını tavsiye ediyorum. Ayrıca bu pandemi yaşanmasa bile sektörde genel olarak birazcık fazla okul açıldığı için sıkıntılar yaşayan okullar vardı. Bu medyaya da yansıdı bir kısmı. Bu noktada okul tercihlerinde eğitimden ve işletmeden anlayan okul kurucularının okullarını tercih etmelerini, çok ticari saikle hareket eden okullar olabiliyor bazen az da olsa. O noktada daha birazcık daha araştırmalarını detaylı yapmalarını ve günün sonunda muhakkak okul tercihlerinde mevcut velilerle, o okuldan hizmet alan velilerle temasa geçip onların görüşlerini almalarını ben tavsiye ediyorum. Ve bu kararı ne kadar erken alırlarsa da çocuklarına o kadar iyi hizmet ulaşacağını bilmelerini istiyorum.
Evet, Abdülkadir Bey, biraz da uzaktan eğitime yakından bakalım. Belki daha öncesinde dijital platformlara geçiş olacaktı fakat pandemiyle birlikte biraz daha hızlandı. Değişen toplumsal yaşamın da gereği olarak.
Tabii.
Velilerin şöyle bir kaygısı var. Ekranın ardından öğrencilere dersin geçmediğini, yani göz temasının gerekli olduğunu düşünüyorlar. Sizce bu gerçekten motivasyon kırıcı bir şey midir?
Evet.
Yani illa göz teması gerekli mi, yoksa ekranın arkasından da, yani şu anda ilk aşamada olduğumuz için mi öğrenciler zorlanıyor?
Hı hı. Şöyle, bu noktada sınıf seviyesi çok önemli. Öğrencinin hangi kademede okuduğu çok önemli. Bir anaokulu, ilkokul öğrencisinin uzaktan eğitime bakışıyla, yaklaşımıyla, o eğitimi içselleştirmesiyle bir lise ve üniversite öğrencisininki bambaşka oluyor. Bugün dünyanın en iyi üniversiteleri yıllardır zaten uzaktan eğitim veriyorlar. Bazı master programlarını, bazı lisans programlarını uzaktan yapıyorlar ve çok başarılı bir şekilde bu süreçleri yürütüyorlardı. Tabii bu yaşanan süreç dünyada eğitimin dijitalleşmesine çok hız kazandırdı. Anaokulu, ilkokul seviyesindeki o duygusal dokunuşların, öğretmenin çocuğa o sıcak bakışlarının, o duygusal temaslarının yerini hiçbir zaman uzaktan eğitim tabii ki de tutamaz. Ama böylesi durumlarda, şu an olağanüstü bir durumdan bahsediyoruz, pandemi gibi. Bu geçmişte bazı hatırlayacak olursa veliler, domuz gribi zamanında bazı illerde de yaşandı. Onun dışında Elazığ depreminde yaşandı. Bazı doğal afetlerde, bazı salgınlarda bu tarz yüz yüze kopuşlar sebep olabiliyor. O dönemlerde hiç yapmamaktansa Uzaktan da olsa, göz temasını ekrandan da olsa kurarak eğitim öğretim süreçlerinin kesintiye uğramaması bence çok önemli.
Hı hı.
Gönül yakından göz göze, yüz yüze bu eğitimleri yapmak ister. İnşallah da vaka sayıları azalır. Veliler, toplumumuzun önde gelenleri bu noktada daha büyük hassasiyet gösterir, vaka sayısını azaltır. İnşallah hiçbir şeye gerek kalmadan böyle maskelere, sosyal mesafelere yüz yüze yakından yaparız. Ama bu noktada mecbur kalındığında da bu çözüm kötü bir çözüm değildir. Öğrencileriyle öğretmenler bazı Web 2.0 araçları dediğimiz çocuğun ilgisini çeken, çocuğu interaktif bir şekilde eğitim öğretim sürecine çeken doğru araçları kullanırlarsa, dersleriyle ilgili uzaktan eğitim senaryolarını iyi bir şekilde tasarlarlarsa, ki bu noktada ders senaryoları çok önemlidir. Yani şunu yaparsa bir öğretmen, aynen yüz yüze eğitimdeki gibi ben bu uzaktan eğitimimi gerçekleşeyim, sadece tek fark kameranın karşısına geçip anlatmak derse bunun verimi çok düşük olur. Ama uzaktan eğitim dinamiklerini araştırırlar. Giriş çıkışı bu dersin nasıl yapılmalı? Ölçme değerlendirmesi nasıl yapılmalı? Bununla alakalı araştırmalar yapıp derslerini uzaktan eğitim için zenginleştirirlerse, ders senaryolarını güzel hazırlarlar, derse hazırlıklı girerlerse orada da çok nitelikli neticeler alacaklardır. Çocuklar da ekran başında çok ideale yakın bir verim elde edebilirler. Ama siz hazırlık yapmazsanız, bu noktada doğru araçları bilmezseniz, bu araçları nasıl kullanacağınızı bilmezseniz, çocukların karşısına geçip sadece ekrandan düz bir anlatım yaparsanız, tabii ki de buradan yetişkin de memnun olmaz, çocuk da memnun olmaz. O yüzden ana oyuncu her zaman eğitimde öğretmendir. Ne kadar nitelikli öğretmenleriniz varsa o kadar iyi iş çıkartırsınız. Yüz yüze eğitim için de bu geçerlidir, uzaktan eğitim için de geçerlidir. O yüzden bu noktada öğretmenlerin bu teknolojileri kullanmak için yapmalarını tavsiye ediyorum. Ders verimliliği için derse hazırlık çok önemli. Öğretmenlerimiz, fedakar öğretmenlerimiz de inşallah yaz tatillerinde bu noktalarda da araştırmalar yaparlar. Çünkü pandemi sonrasında da ben eğitimin hibrit olacağını, yani hem yakından hem uzaktan karma bir eğitimin yaygınlaşacağını inanıyorum. Bu süreç bunu hızlandıracaktır. O yüzden kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Eğitim yöneticileri olarak, okul kurucuları olarak iyi öğretimsel liderlik yapmak için ekiplerimize bizim de kendimizi donatmamız gerekiyor. Ne kadar kendimizi geliştirirsek bu süreç o kadar başarılı geçer.
Evet, her sektörde olduğu gibi eğitim sektöründe de ciddi bir dijitalleşmeden konuşuyoruz açıkçası. Tarımda da var, bu da, diğer her sektörde var. Peki bu teknolojiden faydalanmak için iyi bir dijital okuryazar olmak gerekir mi sizce? Belki müfredatta böyle bir derse de yer verilir mi ileriki süreçte?
Tabii.
Tabii ki. Bence okur yazarlık kavramı çok doğru, güzel bir kavram. Okur yazar, matematik okur yazarlığı, fen okur yazarlığı, dijital okur yazarlık, finansal okur yazarlık. Yani kullandığınız hayatınızda bazı böyle araçlar var. Matematiği de biz hayatımızı daha nitelikli yaşamak için kullanıyoruz. Finans bilgisini de, dijitalleşmeyi, teknolojiyi de. Bunları doğru kullanmamız, dijital vatandaşlık kavramını bilmemiz, bu araçlara daha olumlu bir şekilde yaklaşmamız, korkmamamız, düzgün kullanmak için araştırmalar yapmamız çok önemli. Verimimizi arttıracaktır. Dijital okuryazarlık kesinlikle okullarda bence okutulması gereken ya da okulun kültüründe yer alması gereken bir kavram. Artık dünyanın geldiği noktada buradan bir geri dönüşün olması imkansız. Hayatımızın içerisinde alışveriş yaparken olsun, eğitim süreçlerinde olsun, sağlıkta olsun, dijitalleşme gitgide artacak. Yapay zeka ve makine öğrenmesi bizim hayatımızda çok büyük değişimlere yol açacak. Bunları doğru yönetebilmek adına, bu değişim süreçlerini daha doğru karşılayabilmek adına bizim de kendimizi bu noktada geliştirmemiz, bu entelektüel, dijital okuryazarlıkla ilgili entelektüel seviyemizi arttırmamız gerekiyor. Bununla ilgili çok güzel internette içerikler de var. Yani her şeyi okuldaki derslerden de beklememek lazım. Bugün artık bilgiler iki tık uzağımızda. YouTube gibi işte sosyal medya araçlarında muhteşem güzel anlatım dersler anlatan öğretmenler var. Çok iyi içerik anlatıcıları, hikaye anlatıcıları, YouTuber'lar var. Yeter ki biz bilgiye ulaşmayı isteyelim. Bununla alakalı dertlenelim. O anlamda kendimizi geliştirmek için harika araçları ve fırsat adaletini internet bence çok güzel sağlıyor. Ücretsiz bir şekilde bu içeriklere ulaşabiliyorsunuz. Yeter ki ulaşmak isteyin ve araştırın.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için Abdülkadir Bey.